Sizi iki buçuk kilometre boyunca ürkütücü küre ormanlarında yürüyerek gidebileceğiniz, turizme pek de açık olmayan arka arkaya sıralanmış üç harika mağaraya götüreceğim. Buraya yazın tek başıma gelmiştim ancak ayılara karşı maçam yemediği için bu kez yanıma bir doksanlık Mehmet ve Tosya bıçkımı da alarak güvenle yola koyuldum. Kapıda oldukça detaylı bilgilendirme var. Parkurun zor olduğu belirtilmiş. Dizine güvenen gelsin. Ağaçlar ve kayalıklardaki kırmızı renkleri takip ederek yirmi dakikada beş yüz elli metre yürüyüp mantar mağarasına ulaşıyorsunuz. Mağaraya girmek için merdivenlerle on metre aşağı inmek gerekiyor. Mağara adını içinde bulunan üç buçuk metrelik mantara benzeyen dikitten alıyor. Her yerinden su damlayan mağarada hiç ışık kaynağı yok. Yola tekrar koyulup altı yüz elli metre yürüdükten sonra içine girmenin imkansız olduğu ahşap bir terastan izleyebildiğiniz Ejder Çukuru'na ulaşıyoruz. Oluşum itibariyle obruk olan çukur yetmiş metre derinlik ve üç yüz seksen beş metre uzunluğa sahip. İki taraftan ışık alan özel bir yer şekli. Yine yoldayız. bin üç yüz yetmiş metre yürüyerek asıl ulaşmak istediğimiz yere varmayı hedefliyoruz. Her yerde lapya dediğimiz eriyik kireç taşları dolu ve Ilgarini mağarası. sekiz yüz elli metrelik dev bir yılanın ağzından girip içinde yürüyor gibi hissediyorsunuz. Profesyonelseniz iki yüz elli metre derinliğe de inme şansınız var. Burada da ışık kaynağı yok. Arkeolojik kalıntılar barındıran mağarada erken Bizans döneminden kalma Ortodoks din adamlarının inzivaya çekildiği yerleşim alanları mevcut. Bu yapılar ve içeride yer alan mezarlar malum kişiler tarafından tahrip edilmiş. En az dört saatinizi alacak bu parkur için yanınıza çamaşır, su, atıştırmalık, güçlü bir ışık kaynağı almayı unutmayın. Ha bir de yapıya yazı yazan Onur, Şevki ve Gökhan'a kucak dolusu sevgiler.